Ay neyse şimdi seni uyandırmayayım ben, şuraya kıvrılayım bari ya. Ay. Ay baban yeri göğü inletti vallahi ya. Nasıl bir horlamaktır bu ya. Solo konser verdi. Of Allah. Ay, ay,
Abi bir daha koysana.
Hadi hadi. Yürü kızım hadi ya. Yine men işte be. Lan. Enişte düştün mü sen?
Düştüm. Düştüysek kalkarız. Serin olsun da.
Yat enişte yat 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 yat.
Anne!
Ayşen?
Pislik sivri.
Nesini?
Sahtekar sivri.
Kızım ne saçmalıyorsun? Işığı açsana. Sineği nasıl göreceksin o karanlıkta?
Anne olmaz. Sivriler ışığa geliyor, bilmiyor musun sen?
Ya aç şu ışığı hadi.
Hayır hayır anneciğim bak uykun açılacak. Hadi uyu. İyi geceler.
Allah Allah. İyi geceler canım kızım ya.
İyi geceler. Aman.
Niye tepemde dikiliyorsun kızım? Hadi yat, üstünü değiştir hadi. Kaç oldu saat?
Yatıyorum. Yatıyorum annem. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Ne yapıyorsun sen be?
Otobüs bekliyorum.
İyi. Fazla beklemene gerek yok.
Git öte.
Allah'ım.
Yatıyorum.
İyi geceler.
İyi geceler.
Ayşen. Ne konuşuyorsun kızım fısır fısır? Sinekle muhabbet ediyorsun.
Aman sivrisinekle ne konuşacağım ben anne? Hadi iyi geceler.
Yakalanırsak sadece ben yanmam. Sonuçta aynı yataktayız.
Yaklaşma sakın. Salak salak konuşma Ateş. Senin ne işin var burada?
Sana yemin ederim battaniye almak için geldim.
Demir. Bana battaniye versene.
Olur. İyi geceler öpücüğü.
Defol. Şimdi sana bir tokat yapıştırırdım da ses çıkar.
İnat, inat. Artık rahat rahat uyursun Yasemin, buyur.
Ben şimdi eve giriyorum. Kapatmam lazım, tamam. Bana haber vermeden arama sakın. Ben de öpüyorum en güzelinden. Ya tamam işte kaç defa konuştuk. Bu aşk evliliği değil, mantık evliliği. Şirketin musluklarını açma eylemi gibi düşün. Ya işte Sevda'da Demir denen bir var onun. Hayda.
Öpüyormuş. Bir de en güzelinden.
Demir denen.
Hem de kayınbiraderine. Evet çekirge. İkinci defa zıplıyorsun.
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Eve geliyorum.
Kimle?
Bir ben, bir keyfim, bir de kahyası. Oldu mu?
Olmadı. Birini unuttun. O telefondaki.
Ya sizin bu Ayşen'den çıkarınız ne?
Aa, bizim Ayşen'den ne çıkarımız olacak oğlum?
Yok senin olmayabilir de bu kocan olacak herifin var bir karın ağrısı. En başından beri belli o.
Bana bak.
Oğlum bak. Ayşen bizim kardeşimiz gibidir bizim. Öz kardeşimiz gibi severiz biz onu, tamam mı? O üzülürse biz de üzülürüz.
Aynı zamanda üzerimizde.
Evet, biz de üzeriz de aynı zamanda. Sen bir dur. Biz kız tarafıyız çünkü.
E ama kız bizim tarafta. Onu ne yapacağız? Yakında da yatakta olacak.
Senin o ağzını burnunu senin. Bana bak. O yatağın çarşafından sana kefen yaparım, anladın mı gevşek?
Nişana kadar. Nişana kadar dişimi sıkacağım. Ama o nişan yüzüklerini taktığımız gün var ya... Sizin bu çatı katından nef olup gittiğiniz gün olacak.
Manyak.
Bunlar iyi günleriniz ha. Tadını çıkarın.
Lan bak hala konuşuyor.
Kontrolünü kaybediyorsun yine. Toparla kendini. Yürü gir içeri.
Sen yanlış yaptın. Bir tane vurup bayıltacaktım, içeri sürükleyecektik onu.
Gir içeri. Burada olmaz. Dışarıda sıkıştıracak.
Bahçeye gömerdik, ne olacak?
Saçma.
Ya gerçek aşksan?